Ey Allah, bismillah. Evet, bisiklet turuna başlıyorum arkadaşlar. Kent ormanına doğru yolculuğumuz başlıyor. Evet, göğüs kısmına telefonu taktım. Bakalım videoyu nasıl çekecek. Evet, saat dört buçuk. sekiz Temmuz Salı. Haydi bakalım. Balık tutmaya gidiyorum arkadaşlar kent ormanına. Evet, Sultan Gazi'deyim. Esentepe Mahallesi'nden yola çıktım tekrar. Şimdi Mimar Sinan Kent Ormanı'na doğru gidiyorum arkadaşlar. Burası ehliyet kursunun olduğu alan. Diğer bir deyişle tuz deposu. Burada yeni adaylar ehliyet alabilmek için önceden burada kurs görüyorlar. Sonra sınavlarını da burada yapıyorlar tabii. Hava güneşli, sıcak bir hava. Bakalım biraz yorucu olacak ama bayağıdır bu şekilde bisikletle yola çıkmıyorum. Birkaç deneme yaptım daha öncesinde. Yolu bir analiz ettim.
Ondan sonra video çekmeye başladım arkadaşlar. Bugün o gün. Şu acemileri bir atlatalım. Dikkatli gitmem gerekiyor. Buradaki sürücüler bazen tehlikeli olabiliyor. Evet, şimdi kaldırımdan devam ediyorum. Güvenli alana geçtim. Biraz rüzgarlı, ses kötü gelebilir. Kusura bakmayın o yüzden. Eğer çok kötü olursa aynı şekilde ses eklemesi yapacağım. Buradan gidiş genelde iniş olduğu için kolay oluyor. Ama gelirken var ya, canım çıkıyor. Hem de yorgun oluyorum. Balık tuttuktan sonra bayağı zaten yorulmuş oluyorum. Üstüne bir de bisiklet sürünce iyice bitap düşmüş oluyorum. Ama acayip keyifli gerçekten. İstanbul'da böyle bir yerde bisiklet sürebileceğim, aynı zamanda balığa gidebileceğim bir yerin olması gerçekten muhteşem. Daha önce Bitlis'te yapıyordum. Bitlis'te yine evden bisiklet kullanarak yaklaşık bir yarım saat boyunca sürüp Delikli mevkiinde Bitlis Dere içerisinde balık tutmaya gidiyordum. Orada da gidiş kolaydı, geliş zordu. Yine aynı duyguları yaşıyorum şu anda. Tabii yerler farklı.
Tabii Bitlis'te bisiklet sürerken yol üzerinde birçok noktada köpekler beni sürekli kovalıyordu. Burada henüz denk gelmedim öyle bir şeye. Bu da benim için artı bir avantaj. Çünkü köpekler <laughs> bazen tehlikeli olabiliyor. Pardon. Şu yayalara bir yol verelim. Devam edelim sonra. Evet, burada biraz rampa var. Uzun bir aradan sonra bisiklet kullanınca tabii biraz zorlanıyorum. Ama yine de kolay oluyor biraz. Yani gibi.
Uf. Evet, buraya kadar geldikten sonra kaldırıma çıkıp içeri gireceğim. Şöyle kameradan manzara, manzarayla bisikleti göstereyim. Evet. Burası devam ediyor. Bu da geldiğim yol. Şurada bir köpek var. Akşam denk gelmeyiz umarım. Evet, Mimar Sinan. Ama Mimar Sinan şehir ormanı içinden devam edeceğim. Gittim. Balık tutmaya gittiğim yeri merak eden arkadaşlar için de en azından direkt olarak yolun nasıl gittiğini, nereden gittiğimi görmeleri açısından iyi oldu bu video. Evet. Şöyle girelim. Burada yol parke döşeli olduğu için biraz titremesi fazla olacak. Evet. Bu arada Mimar Sinan Kent Ormanı'nı da yine tanıtmış olalım. Daha önce videosunu çekmiştim. Baya güzel bir yer. Sürekli gelip dinlendiğim bir yer. Amfiteyatrodan aşağı ineceğim balık tutmak için. Burada binicilik tesisi var. İşte mescit, otopark, spor alanları mevcut. Buraya gelip çocuğunuzla, ailenizle güzel vakit geçirebilirsiniz. Ama mangal yakmak yasak. Ona göre gelin.
Evet, buradan düz devam ediyorum. Binicilik tesisleri solda. Evet, amfiteyatroya geldim arkadaşlar. Buradan aşağı ineceğim. Önce bisikletimi şuradaki direğe bağlamam lazım. Kilitlemem lazım. Manzarayı görüyorsunuz arkadaşlar.
İnşallah. Evet, son durak. Gürültüden sizi kurtarmış olayım. Siz de manzaraya bakın. Şuradaki direğe bağlayacağım çünkü üstte kamera var. Bisikletin çalınması ihtimaline karşı. Evet. Evet, kilitleme işlemi tamamlandı arkadaşlar. Oltam da şurada. Bunu alayım. Evet arkadaşlar, oltam bu şekilde. Şunlar balığı kandırmak için taktığım boncuklar, sarı boncuklar mısır niyetine. Balığın mısır zannetmesi için onların ucuna şöyle ekmek takıyorum. Ekmekle birlikte atıyorum. Merak edenler için. Evet, şimdi aşağıya doğru iniş yapıyoruz arkadaşlar. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Evet, buradan indikten sonra sağa doğru patika yol var. Gölete doğru iniyoruz. Evet, buradan aşağı ineceğiz arkadaşlar. İnince bir daha kayda geçerim. Fazla şarjımı harcamak istemiyorum. üç dört saat burada kalacağım çünkü. Tekrar görüşürüz.
Bu şekilde yürüyüp aşağı indim arkadaşlar. Zaten karşıda ve bu tarafta bir sürü insan var balık tutmaya gelen. Karşı tarafta genelde Suriyeliler oluyor. Yani onlar buraları bayağı bir mesken etmiş durumda. Bu tarafta da bizim Cebeci Sultangazi civarından gelen insanlarımız oluyor. Onlarla keyifli sohbet ediyoruz bazen. Çoğuyla tanıştım. Güzel insanlar var. <clears throat> Allah Allah, şurayı kapatmışlar. Enteresan. Niye acaba? Evet, burada güzelce su kemeri var. Burayı neden kapattınız ya? Yok yani. Bakayım şuradan patikadan daha önce hiç gitmedim ama muhakkak yol vardır. Bir balık keyfimiz var. Ona da geldiniz. Yolu kapatmaya çalışıyorsunuz ha. Biz de buradan gireriz. Sanki çok bir şey değişmiş gibi. Heh, girdi. Bırakın da insanlar en azından gelsin bir şurada stres atsın ya. Arkadaşım. Evet, güzelce su kemeri, Mimar Sinan eseri. Daha önce tanıtımını yapmıştım. Videolardan izleyebilirsiniz. Karşıda yine balık tutanlar var. Evet, ben bu ileride, yani buralarda balık tutuyorum arkadaşlar. Daha ileride tutanlar da var. Kimse yok. Acaba kapı kapalı diye insanlar gelmekten vaz mı geçti? Ama gelmek isteyen gelir her türlü. Yani engel olamazsınız. Maalesef blok. Zaten aslında insanlar biraz da temiz olsun.
Yapmak ama bizde de sıkıntı var kardeşim. Biz de gittiğimiz yeri temiz tutmuyoruz ki. Bazen onlara da hak veriyorsun. Evet, burada olta atacağım arkadaşlar. Benim abi yine orada. Her gün geliyor balığa maşallah. Trabzonlu bir abi var. Evet. Şimdi takımı kuracağım arkadaşlar. Balık tuttukça size videolar çekeceğim. Görüşürüz şimdilik. Arkadaşlar takımı bu şekilde hazırladım. Küspeye boncuk, uçlarına ekmek. Bir tanesinde de sahte şey var, solucan. Artık kırk ayak mı ne? <laughs> Şimdi atacağım, bekleyeceğim. Takımları kurduk ama hiç balık vurmuyor arkadaşlar. Akşama doğru balık çıkar da biraz daha beklememiz lazım. Şurada bir hareketlilik var ama bakacağım. Çıkınca çekerim arkadaşlar. Bir daha. Evet arkadaşlar, payımıza bunlar düştü. Bir tane kızıl kanat var. Diğer yavruları zaten salacağım. Size göstermek için video çekiyorum. Muhtemelen bunu da salarım da. Bakayım duruma göre. O da gitsin yani. Yani sırf video çekeyim diye çektim. Görün yani balığın geldiğini. Videoyu tam anlamıyla alamadım. Malum hem oltayla uğraşmak hem de video çekmek zor oluyor. Bu şekilde devam ediyoruz, bakalım ne çıkacak daha. Bir tane daha yakaladım, sarı kızıl kanat. Onu da ipe bağlayıp suya saldım. Diğeri ölmek üzere. Umarım yaşar. Eğer daha fazla yakalayamazsam ikisini de bırakacağım. O yüzden ölsün istemiyorum arkadaşlar. Şu an <laughs> yüzüyor. Biri, diğeri de çırpınıyor. Bence kendine gelecektir. Bak.
Evet. Günün hasılatını aldık. Yavaş yavaş eve gideyim. Bugünlük de bu kadar yeter arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum.